Alize'den merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Alize Puffy More ipliğimizle bir bebek konsepti çalışacağız sizlerle birlikte. E, biliyorsunuz bebek çalışmaları her mevsim yapılabilen çalışmalar. E, çünkü bebeklerimiz her mevsimde doğuyor e, ve e, bebek çalışmalarına fark e, yaratan e, böyle battaniyeler yapıyoruz Alize Puffy More ipliğimizle. Şimdi Alize Puffy More ipliğimiz yüz elli gramlık bir iplik ve bu iplikle desen yapabiliyoruz. İki renkli desenler, çünkü gördüğünüz gibi iki renk var yumağımızda. on bir buçuk metre uzunluğunda. Evet, çift taraflı, şöyle göstereyim, battaniyeler yapabiliyoruz. Arkası da kullanılabilen, deseni arkada da görebildiğimiz, yine önde de görebildiğimiz böyle battaniyeler yapabiliyoruz. Bu tabii piksel çalışmaları ile mümkün arkadaşlar. Piksel çalışmalarına bakarak deseni ipliğimizle rahatlıkla örebiliyoruz. Çünkü iki renkli hazır ilmekler şiş ve tığ kullanılmadan örgü örülebiliyor bu iki renkli ilmeklerle ve patenti Alize firmamıza ait olan bir iplik. Aslında el örgüsünde devrim niteliği taşıyan bir iplik diyebilirim. Evet arkadaşlar, aslında o kadar çok şey yapabiliriz ki gördüğünüz gibi istediğiniz objeyi biz örgümüze uyarlayabiliriz. Hem şiş ve tığ kullanmadan yapabiliriz bunu. İki renkli olduğu için tabii çift taraflı kullanım dedik. Yine böyle bir puset battaniyesi yapabiliriz. Bebek arabalarında kullanabilirsiniz. Yine böyle küçük ebatta çok amaçlı yataklarda kullanabilirsiniz. Etrafında Alize Puffy ipliğimizi kombinli çalıştık. Böyle döküm döküm çok kullanışlı hafif bir çalışma oldu. Tabii buraya istediğiniz objeyi çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bebek battaniyelerinde böyle bu tür resimler, çalışmalar, yazılar biliyorsunuz çok zor yapılırdı. Böyle örerek üzerine dikerdik. Ama artık o kadar kolaylaştı ki bu Alize Puffy More yeni nesil bir iplik. Yeni çalışmalarımızda bunları kolaylıkla yapabileceğiz. İstediğiniz objeyi uyarlayabileceksiniz Alize Puffy More ipliğimizle. Şimdi o zaman teknik bölüme geçiyorum. Böyle bir battaniyeyi nasıl örüyoruz? Yine puset battaniyesinde neler yapıyoruz? Sizlerle birlikte çalışalım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Alize Puffy More firmamızın patentli bir iplik tasarımıdır. Çift taraflı ilmek dizaynı ile iki renkle desenler yapabiliyoruz. Ve bu da bize çift taraflı battaniyeler örebilmeyi ve desenler yapabilmeyi sağlıyor. Evet arkadaşlar, Alize Puffy More ipliğimizin iki renkli E, ilmek dizaynı ile çift taraflı kullanılabilen battaniyeler yapıyoruz. Böyle koyu renk üzerine açık renk desenler yapabilirsiniz veya arka tarafı da e, isterseniz e, kullanabilirsiniz. Açık renk üzerine koyu desen e, çıkıyor çünkü örerken bu otomatik olarak kendiliğinden deseni arkaya veriyor. Sadece siz önde kurarak örüyorsunuz. E, şimdi beş yumak kullandık dedim. Evet arkadaşlar, şimdi fil desenimizi anlatan şablonumuzu size gösteriyorum. E, bunun ekran görüntüsünü alarak çıktı alabilirsiniz. E, çıktıdan da böyle bakarak örebilirsiniz. Zaten örümünü şimdi anlatacağım sizlere. E, puset battaniyemiz var demiştim. E, bir yumak Alize Puffy More kullanarak üst bölümü e, öreceğiz. Sonra iki yumak da Alize Puffy ipliğimizle daha döküm döküm yumuşacık olsun diye böyle alt bölümü öreceğiz. E, bu çok kullanışlı bebek arabalarına, pusetlere yapılabilen bir e, minik battaniye. E, şimdi puset battaniyemizin de sizlere şablonunu, sayılarını e, gösteriyorum. İlmek sayıları her şey burada var. Zaten şimdi birlikte öreceğiz sizlerle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce altmış bir ilmek zincir çekeceğiz. Bu battaniyenin ebatı altmış bir ilmekle başlıyor. Ben küçük bir ilmek çekme yöntemini göstereceğim sizlere. Siz altmış bir tane bu şekilde çekeceksiniz. Şöyle önce koyu renk ile böyle ilmekleri birbirinin üzerinden geçirerek sadece aynı renkleri ilmek çekiyoruz. altmış bir tane ilmek kapatacaksınız böyle. Sonra açık renk bölümünden yine ilmek kapatmaya devam edeceğiz ve çift taraflı iki renkli zincirimizi oluşturacağız. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sizler altmış bir ilmeği bu şekilde kapatacaksınız. Bu sizin altmış birinci ilmeğiniz olacak. Bu küçük minyatür bir başlangıç. altmış birinci ilmeğiniz olacak. Şimdi altmış bir tane ilmeğin içerisinden şöyle e, kendi renginde, yani burası koyu renk olduğu için sıradan gelen bunu bırakıyoruz. Bu zaten birinci ilmeğimiz çıkmış olarak kabul ediyoruz. Bu sıradaki ilmeği alıyorum. Yanındaki ilmekten böyle yatık ilmeğin içinden geçiriyorum yarısından. Yine yatık ilmeğin yarısından geçiriyorum. Böyle geçiriyoruz arkadaşlar. Yatık ilmeğin yarısından ilmekleri geçiriyoruz sona kadar. Şimdi altmış bir tane ilmeğiniz olacak bu şekilde. Sıranın sonuna kadar ilerleyeceksiniz. Sonra yine sağdan sola, soldan sağa, sağdan sola, soldan sağa öreceğiz. E, yumaktan gelen sıradaki ilmeği alıyorum. Hep aynı renk çünkü. E, gri olarak böyle bütün grileri gri iplerin içerisinden geçiriyorum şu şekilde. Bunu tam çekmeye dikkat edeceğiz ki ilmekler aşağıya kaymasın, çıkmasın. Böyle tam olarak çekeceğiz.
Böyle öreceğiz arkadaşlar. Şimdi siz altmış bir ilmeğin üzerinden böyle öreceksiniz. Sırayla gene sona geldik. Yine yumak, şunu yalnız şaşırmayalım. Bu örülmüşleri bırakıyoruz. Örülmemişi alıp yanından geçiriyoruz. Böyle devam edeceğiz. Sayıyoruz. Böyle tam ebata geldik. Ben size şimdi tam ebat üzerinden deseni kurmayı göstereceğim. Ee, sayıyoruz sıraları, örülmüş sıraları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci ilmeğimiz açıkta kaldı. Örülmemiş ilmekler on birinci sıramız olacak. Şimdi desenimizi kurmaya başlayınca bunlar örülmüş olarak on birinci sırayı örmüş olacağız. Ee, burada bir de ben sizlere iplik e, bağlamayı göstermek istiyorum. Burada mesela ipliğimiz bizim e, bırakıldı. Şöyle rengi rengine ilmekleri, bunu görebilmeniz için bıraktık. Böyle yaklaştırıyorsunuz. Tam yaklaşacak. Hiç aralık kalmayacak. Bir düğüm atıyoruz. Bunu da yine rengi rengine bir kere düğümlüyoruz. Sonra arkayı kapatırken bunları böyle arada yürüterek ilmekler kapatılacak. Bunları dibinden kesmiyoruz. Şimdi örneğe geldik. Şimdi arkadaşlar altmış bir ilmek ile başladık. on bir sıra ördük. on ikinci sırada desenimizi koyuyoruz. Bakalım burada on ikinci sırada kaç tane ilmek koyu renk örüyoruz. Sonra desene geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane gri renk öreceğiz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hiç arada ilmek bırakmıyoruz. Tam çekiyoruz. sekiz, dokuz. Şimdi dokuz tane ördüm. Şablonuma bakıyorum. iki ilmek açık renk. Hemen açık renk ilmeğimi döndürüyorum. bir, iki. Hiç çok dikkat ediyoruz. Arada ilmek bırakmıyoruz. Sonra iki tane arada koyu gri var. Hemen iki tane koyu gri örüyorum. bir, iki. İki tane açık grim var. Çeviriyorum ilmeğimi. bir, iki. beş, altı. altı tane koyu gri var. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane koyu gri. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört tane açık gri. bir, iki, üç, dört. dört tane açık gri. iki tane koyu gri. bir, iki, dört tane açık gri. bir, iki, üç, dört, sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane koyu gri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört tane açık gri. bir, iki, üç, dört. üç tane koyu gri. bir, iki, üç. Evet, üç tane koyu gri. bir, iki, üç. dört tane açık gri. bir, iki, üç. Evet, dört tane de açık gri yaparak bitirdik. Şimdi iki, dört, altı, sekiz, on tane koyu gri ile sıramızı tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, desenimizi bu şekilde kuruyoruz. Şimdi desen kurma bu şekilde. Hep sağdan sola sıra sayılarına bakarak ne görüyorsak onu ipliğimizi çevirerek, ipliği çevirerek açık, koyu, açık, koyu bunu örüyoruz. Böyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Buradan yine aynı başlıyorsunuz sayarak on üçüncü sıradayız. iki, dört, burada da on üçüncü sırada da aynı. Bakın iş, işarete kadar, beyaza kadar aynı öreceksiniz. Ne görüyorsanız devam edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bunu şekli e, örerek komple aynı sayılarda bitirdiğimizi düşünelim. Bunu bitirdik. Bu battaniyeyi bitirdiğimizi kabul edelim. Arkanın kapanmasını göstereceğiz. Arkanın kapanmasını e, nasıl yapacağız? Şimdi ben bu arkanın kapamasını şeyde göstermek istiyorum. E, küçük parçada. Çünkü aynısı. Bütün aynı mantığı siz bu büyük parçada yapacaksınız. İki kere aynı işlemi yapmayalım diye ben size bütün arka kapama bilgilerini vereceğim burada. Şimdi battaniyenizi bitirdiniz. Arka, sizin battaniyenizin komple arkası böyle. Evet arkadaşlar, şimdi sizin battaniyenizin bütün arkası bu şekilde. Şimdi ne yapıyorsunuz? İlk olarak şöyle yapacaksınız. Burası çok önemli. Burada ilmekleri kapatarak giderseniz burası ayrık kalır. Şu ipliği içerisine yatırıyorsunuz. Böyle yatırabilirsiniz. Hı. Şimdi bunun içinden bu yarım olan bakın yerlerden ilmeği böyle geçirerek kapatmaya başlayacağız. Burada da kayma olmasın diye şöyle ilk sırada şunu yaparsanız çok kolay olur ve hiç kaymaz, çok düz gider ilmekleriniz. Şimdi tığ ile de kapatabilirsiniz. Çok daha hızlı kapatabilirsiniz tığ ile. Şöyle Şöyle ilmeklerimizi buradan bir tutunuyoruz arkaya. Bu düzgün olması için bakın ne kadar düzgün arkada da. Bunun için böyle ilmeklerimizi şu yatık ilmeğin yarısından tığımızı geçirerek çıkardık. Şimdi şurada yukarıya doğru şöyle bunları ilmekleri birbirinin içerisinden geçirerek kapatıyoruz. Bakın yavaş kapatayım şimdi. Tığı geçiriyorum. Baş parmağımla itiyorum. Geçiriyorum, baş parmağımla itiyorum. Bu ilmeği bunun başına verip böyle yapmaya çalışmayın. Ona gerek yok. Böyle çok hızlı yapabilirsiniz. Tek tek ilmeği tutmak daha zor. Böyle. Şimdi aynı sırada devam ediyorum. Burada kaydırmamak önemli. Böyle ilmekleri dönük almamak önemli. Böyle ilmekleri hiç dönük almadan böyle kapatacaksınız arkadaşlar. Yine buradayız. Battaniyemizi kapatıyoruz. Önü ve arkası bu şekilde kapatılmış oluyor. Şimdi battaniyeyi kapatırken ilmekleri bu ipliğe doğru gidiyoruz. Bu ipliğe doğru kapatılacak ilmekler. Çünkü buradan gelirseniz sonra burada kapatamazsınız, ipiniz kalmaz. Şimdi buradan da şöyle kapatabiliriz. Daha hızlı. Bütün ilmekleri tığ ile birbirinin içinden geçirerek böyle battaniyeyi kapatıyoruz. Şimdi bu sizin battaniyeniz ama bizim e, şimdi e, küçük parçamız, hani puset battaniyesinin fili. Siz bunu başlarken de bunu da buradan son ilmeği geçiriyorsunuz. Evet, bu ipliği biraz kısaltıyoruz. Sonra tığ ile şöyle içine çekiyoruz bunları, rengi rengine. İşte battaniyeniz bu şekilde bitecek. Şimdi tabii biz bu parçayı da göstereceğimiz için size bunun üzerinde kapatmayı, her şeyi anlattık. Çünkü böyle de bir parça öreceksiniz. Bunun ilmek sayıları hepsi şablonda var zaten.
Şimdi bunu ördük. Geliyoruz pufiye. Şimdi arkadaşlar pufi ipliğimizi alıyoruz. Şöyle en baştan hani bu zin, kapatılan ilmeğin hemen üzerinden tığımı geçirdim. Pufi ipliğimi buradan çıkarıyorum bir tane. Sıra ile her ilmekten böyle çift alarak hem öndeki hem arkadaki ilmeği birlikte alarak birer tane ilmek çıkarın. Hiç saymanıza da gerek yok. Ne kadar ilmek çıkıyorsa, kaç tane çıkıyorsa. Böyle önemli olan her ilmekten bir ilmek çıkartmak. Yani tabii şuna bir ilmek diyorum ben. Çünkü ön ve arkadan tığı geçiriyorum. Böyle çok kullanışlı bir puset battaniyeniz olacak arkadaşlar. Tam köşedeyiz. Köşeden de bir tane çıkardım. Devam ediyorum. Hemen yanına geçerek böyle. Şimdi bütün ilmeklerimiz çıktı arkadaşlar. Bakın. Şimdi pufi ipliğimizle başlıyoruz örmeye. Arkadan öne vererek düz ilmek ördük. Yine önden arkaya vererek ters. Arkadan öne düz. Önden arkaya ters. Düz ters, düz ters. Bütün ilmekleri böyle lastik mantığında örüyoruz. Hani lastik öreriz şiş ile düz ters. Aynı öyle düz ters örüyoruz. Yani düz ters ne demek arkadaşlar? Ters için ipliği öne alıp ilmekten önden arkaya vereceğim. Düz için arkadan öne geçireceğim. Ters için önden arkaya geçireceğim. Arkadan öne. Hep bunu yapıyoruz. Şimdi geldik köşeye. Şimdi geldik köşeye arkadaşlar. Köşede bir aynı ilmekten iki, üç tane ilmek çıkaracağız. Bakın köşede aynı yerden şöyle çıkardım tekrar. Burası köşe ilmeğim. Bir, aynı ilmekten iki, aynı ilmekten üç tane çıkaracağız. Şimdi yine e, tersti. Burası düzdü. Yine ters ilmekle devam ediyorum. Şöyle düşünüyorum. Ters, düz, ters.
Devam ediyorum. Düz, ters, düz, ters, düz, ters. Şimdi arkadaşlar bu köşedeyim. Burada da yine aynı yerden bir, iki, üç tane çıkarıyoruz. Burası bizim arttırma noktamız. Yani şurası. Şu arttırma noktası. Yine devam ediyorum. Kaç ilmek kaldıysa bakıyorum ters, köşem düz, yine tersle başlıyorum. Ters, düz, böyle devam ediyorum. Şimdi yine ne görüyorsak aynı ilmekleri örüyoruz. Tersle bittik. Yine ters ile devam ediyoruz. Böyle ters düz, tersin üzerine ters, düzün üzerine düz, tersin üzerine ters, düzün üzerine düz. Böyle bakın örmeye devam ediyorum köşeye kadar. Şimdi köşedeyim. Şimdi köşede ne yapıyoruz? Bakın köşede üç ilmeğimiz vardı. bir, iki, üç tane aynı yerden çıkartmıştık. bir, iki, üç. Şimdi burada ters ile bittik. Köşenin yanı ters. Şimdi burada ters ördük. Köşenin yanındayız. Köşede üç tane ilmeğimiz var. Hemen yanındaki ilmeği. Şimdi bizim arttırma noktamız şu ortalar olacak. Bu ortalardan hep arttıracağız. Ters, burası düz. Bu buradaki ortadakinden üç tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç. Hep bu üç ilmek her sırada çıkacak ve böyle artacak köşelerden. Yanına geliyorum. Bu ters, o zaman bu düz olacak. Düz örüyorum. Tersi yine ters örüyorum. Hep bu mantıkla ilave edeceğiz ilmekleri. Çünkü bakın burada hep hep ilmek ilavesi oluyor. Düz, ters, düz, ters. Düz. Bunu bozmamak için hep yanındakine bakacaksınız. Yanında ne var? Ters, düz. Böyle şimdi diğer köşeye. Zaten anlaşıldı. Arttırma noktaları bu şekilde. Dönerken ve gelirken. Burada gene aynı şeyi yapıyoruz. Şurada arttıracağız. üç tane. Böyle geleceğiz. Gene döneceğiz. Gene üç tane. Hep bu köşe ortada, ortada hep üç tane çıkacak. Ve iki yumak bitene kadar örülecek arkadaşlar. İki yumak bitince ilmekler gene hep birbirinin üzerinden kapatarak böyle örgü bitirilecek. İpliğin olduğu tarafa doğru. Zannediyorum anlaşıldı. Çok kolay zaten. Peki, keyifli örgüler, görüşmek üzere.